Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün, bugün hepinize maden kazacağız.
Evet.
Kazmamızı hemen alalım. Elimiz yanımızda. Kazmamızı alıyoruz. Evet, şimdi madenin maden, ana maden buldum. Evet arkadaşlar, TikTok'ta da bana takip olmayı unutmayın. Eymen Sokmen yazmanız yeterli.
Şöyle, öyle, öyle ne o yazacaksınız.
Evet, o.
Eymen Sokman.
Birleşik olacak. Birleşik.
Sokman.
Evet.
Sokman. Evet.
Ana işte madenlerini buldum bak. Tren.
Tren değil.
Ana sandık var.
Gerçekten tren de.
Anam. Ha. Maden buldum.
Ana, bu ne biçim tren?
Hı. Tren değil ki. Hı. Tren diyor ya arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar.
Ben tren dedim ilk önce.
Evet arkadaşlar. Ve beğeni atmayı unutmayın. Anam. Sonuna geldik. Şimdi bak ne yapacağım. En kolay bence. Of, göz gözü görmüyor ya. Ana maden. Ben kömür sevmem. Benim kömürüm var. Hadi. Vay be. Nereye geldim ben?
Böyle bir ayakkabı.
Anam! Eslem altın buldum. Altın buldum.
Bularsan bul be, sanki ben buluyorum zannettim.
E, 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 e. Elma. Bak şimdi çakal. Hayatta kalmaya gireceğim. O elması açacağım. Yok değil mi? Hiçbir şey yok. No.
Loy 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 loy.
Çekti.
Ayakkabım güzel yani sandaletim.
Evet arkadaşlar, elmas bulduk bugün.
Sandalet var.
İşte elmas. Oo, bayağı da çıkmış. Ha. Dünyanın sonuna geldim zaten.
Abone olmayı unutmayın.
Evet, abone olmayı unutmayın. Dur bir dakika, taşlarla kaplayacağım orayı. Taşlar Allah'tan yanmıyor he.
<laughs>
Hayatta kalmada acım. Hi hi hi. İniyor mu? Tamam. İnşallah düşmem.
Aa, çok kritik. Kaş. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bana abone olmayı ve ta, e, e, beğenmeyi unutmayın. Ve ta, e, TikTok'ta da <laughs> beğenmeyi ve takip olmayı unutmayın. TikTok'ta içerisinde. TikTok olmayanlar yapmasın. Ne diyorsun Eslem?
Sus be.
Altınımız neredeydi?
Sus sen, karışma bana.
Altın neredeydi ya? Ha işte burada. Bulduk altın. Altın. Altın gerçek. Gerçek altın. Ne yapıştım ben be? Oy ya. Gerçek bir altın buldum. Bir yaratıcı yerine girelim. Arkadaşlar bu kadar cesurum işte. Zırhsız mırsız. Geçiyorum her yerden. Aa bir altın daha. Ne saçlıyım ben ya. Demir. Demiri sevmem ben. Ama altın çok işe yaramıyor ya.
Neden babama verirsin işte?
Hmm, babam verir. Ben buradan babamı nasıl vereyim?
Verirsin verirsin.
Gerçek hayattayım ben, gerçek hayatta.
E o zaman ver gidip.
Uh. Burada benim babam yok ki. Ben burada fakirim. Hmm. Ama bunları satsam ne para eder, ama elmas satmayacağım.
O zaman ee, babam da Minecraft yüklesin, görüşürüz.
Olur. O olur. Ama babam Minecraft sevmiyor işte.
Bir de biliyor değil mi?
Bir de bilmiyor doğru. Kızıltaş bloğu alayım mı?
Ben nereden bileyim kırmızı taş. Ya kırmızı.
Evet. Çok iyi biliyorsun işte.
Ben görmüştüm zaten onları.
Bak bu değil mi?
Yeah, I love her.
Daha ne kadar var? Ne almayacağım.
Ne? Kızıltaş mı?
Kızıltaş.
Hı.
Anne! Anne!
Ne oldu?
Ay! Üf, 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 Öf. Hadi sön. Oh be söndü. Öf öf yaptım söndü. Bir demir de alacağım, dayanamıyorum. Evet arkadaşlar, Eslem bana video ne zaman bitecek diyor. Videolar hemen biter mi? Hı?
Ne yapayım be, canım sıkıldı.
Hı? Sen çekmiyor ki. Senin kanalın var ama çekmiyor. Kanalı olan insan niye çekmiyor ki?
Ne yapayım, çeksem gelmiyor.
Benim çok geliyor nedense. Ama bu aralar çekemiyorum.
Benim
Boş zamanım yok ki.
Neden?
Anam!
Çekiyorsun ama yollayamıyorsun.
Aynen öyle. Çok şenliyorsun beni.
Bazen de çekemiyorsun.
Gözüne bakmıyorum ama.
Çünkü boks kokusu var. De.
İstem o konuya gelmeyelim lütfen.
Ama benim de boksum var.
İstem o konuya gelmeyelim dedim.
Neden? Neden bebek misin korkuyorum?
Hayır kanalım. Onun gözüne bakma. Enderman'ın gözüne bakma. Enderman var Eslem burada. Neredesin? Adamsın gel hadi. Neredesin?
Neden gözüne bakamam?
Bakarsan şeytanı görürsün çünkü. Şaka şaka. Öldürür seni. Nerede? Buradaydı az önce. Anam! Korktum be!
Korkuyorum değil mi? Gırık gırık gırık.
Ne bakıyorsun? Kazmayla kafanı geçirme. Gel, gel kafanı geçireyim şura. Neredesin? Bak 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 gidiyor, kaçıyor. Bebek. Ne aldın mı?
Kime bebek dedin sen?
Enderman.
He.
Yok.
Ben de sana bebek diyorum. Ama ama ne oldu?
Ana. Lavda yüzmek çok zormuş ya. Kazdım kazdım. Dünyanın sonuna geldim. Şimdi Enderman'in gittiği yere gideceğim. Ben nereye gitmişti ya? Şuraya mı gitmişti? Şuralardan geçmiştim. Şuranın şurasına mı gitmişti? Nereye gittin be? Toprak bir yere gitmişti ama. Biliyorum. Aha bak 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 burada burada. Neredesin? Biliyorum aslında da. Aha burada. Kafanı geçireceğim şimdi. O sıra! O sıra! O sıra! Al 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 al. Ay korktum be. Diye bağırdım.
Şuradan gideyim bari. Ana burası da taş olmuyor mu? Burası birleşince. Taş mı oluyoruz ya? Benim bildiğime göre. Sen nasıl olmuşa dönmüyorsun ya?
Oo.
Hadi bu olmuş. Nerede? Bulmuşa dön. Susan şuraya. Döndü mü bu olmuş ya? Neyse bana ne ya? Olmuştum olmuştum. Neresi? Evet arkadaşlar. Videomu burada bitireyim.
Sonunda.
Abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın ve bay bay.